Kardeşlerim, hiç kimseye kızmayın. Allah'a giden ölçü yol değildir. Allah'a giden ölçü Kur'an çerçevesidir. Kimisi her bir şeyden bahane bulur, bir çiçeğe bakar, bir bayana bakar, aşkı, aşk ile, ilahi aşk ile Allah'a ulaşmaya çalışır. Mevlana gibi, Yunus gibi. Kimisi ilim okur, habere kitaplara gömülür, ilimi bilime döndürür, Allah'ın derinliklerinde bulur. Kimisi cihad ehlidir, tevhid ehlidir, etliye sütlüye karışmaz, sadece cihada odaklanır. Bırak o da öyle yaşasın. Kimisi odundur, kimisi taştır. 100 defa taşa aşk anlatsan, ilmi anlatsan boştur. Çünkü o inkar yolunu seçmiştir. Önemli olan yol değildir. Önemli olan Kur'an çerçevesinde, yani treni Kur'an çerçevesinde raya korsanız akar gider, Allah'a ulaşır. Ulaşmasa da karınca misali doğru yoldadır. Allah'ın merhametiyle gider. Ama inkar treni raya koymamaktır. Onun için en güzel yaşama şekli Kur'an'a göre az da öz de olsa doğru itikattedir, yaşamaktır.